Ay ranklara bak, en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Kanka şunu şöyle atarsın. Şunu şöyle atarsın.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
B'ye gidiyorum.
Tamam kardeşim.
A gidiyorum. Cehennemin dibine gidiyoruz dostum.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Eleğin ayarına sokayım sen Necip.
Kim ulan bu?
Şortumuz var mı?
Var da bize kadar var.
Öldü bence. Çok geç reaksiyon veriyorsun. Hadi artık.
Bitsin.
<laughs> Zaman yok. Oynama. Ah lan kanka.
Long gidiyorum.
Siktir git evlat.
Nereye böyle?
Ben de geleceğim canım, ben de geleceğim.
Osman'ım nereye giderse?
Mal mı lan bu? <laughs> Maça bak.
Bir tane var. Haydi baş.
Ya ananın amı.
O ne kanka, kör vuruyor herif ya. Oğlum bu nasıl pov lan? Adam ağzının içine sokmuş şey.
Bunu götürmüyor, işe götürmüyorlar.
Geçen var mı sadece?
Görmedim. Var var.
O ne oğlum ya? Bu ne biçim vuruyor amına?
Tam mutlu oldum derken geldin siktin beni ama.
Beri bak Fako.
Güzel.
<laughs> Ne lan? Şaka mı ama?
Anasının
Site var mı? Mid bir kapıda, mid site'da.
Ananı kolum yok. <laughs> Bir an kol gitti yere geldi kardeşim.
Öl artık da.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Bu ne haber la?
Short var, short, short, short.
Merhaba canım, merhaba aşkım.
Mid 3. Dikkat et.
Bir daha var mid, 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 bir daha.
Baba mermi nereye? Oğlum bir dur lan. Silah almaya gelecektir buraya.
Geri döndü herhalde ya.
Diğeri B miydi?
Mid'de. Hele.
Yine adam göremedik. Gördüm seni.
Girdik. Cam geldi. Low HP.
Ölür müsün dostum benim ya?
Sonunda.
9 vuruş ananın
Site var. Helal.
Öldü.
Kur, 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 kur.
Tünel mi?
Mid.
Infosu yok ya. Son zaten.
Mid. GG.